Kanalıma hoş geldiniz. Azerbaycan-Ermenistan cephe hattındaki son durumu sizlere aktarıyoruz.
Azerbaycan topraklarını geri alıyor. Azerbaycan'ın Laçın şehrinde işgal artık sona erdi. yirmi sekiz yıl süren işgal sürecinin ardından Azerbaycan ordusu şehre girdi. Ermenistan'ın Dağlık Karabağ ve etrafındaki yedi bölgeden çekilme süreci de böylece sona erdi. İşte Azerbaycan halkı bu tarihi günü sokaklarda kutladı.
Cənab Prezident, Cənab Ali Başkomandan, Azərbaycan Respublikası Dövlət Bayrağı Laçın şəhərində dalğalanmaqdadır. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan, Qarabağ!
yirmi Kasım'da Ağdam, yirmi beş Kasım'da Kelbecer ve son olarak Laçın. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın çekildiği Laçın'a giriş yaptı. yirmi sekiz yıl süren işgal sona erdi. Azerbaycan bayrağı burada da dalgalanmaya başladı. Ermenistan'ın Dağlık Karabağ ve etrafındaki yedi bölgeden çekilme süreci böylece sona erdi. Azerbaycan halkı sokaklara döküldü.
yirmi sekiz yıl sonra Laçın da artık işgalden kurtuldu ve Ağcabedi şehrinde bulunan Tahtaköprü köyündeki Laçınlı göçmenler de kutlamalarla bu coşkuya ortak oldu.
Bugün mənim sevincimin həddi hüdudu yoxdur. Çünki mənim Laçınım alınıb.
Bu görkəmi bizə yaşadan Azərbaycan ordusuna eşq olsun. Azərbaycan xalqına eşq olsun.
Hankendi ve Şuşa'nın ardından Ermenistan güçleri on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Laçın'ı işgal etmişti. Bir kasaba ve yüz yirmi beş köyü bulunan Laçın'da Ermenistan'ın işgalinden önce altmış beş binden fazla Azerbaycanlı yaşıyordu. İşgal öncesinde Laçın'da Ermeni nüfus bulunmuyordu. Azerbaycan yirmi yedi Eylül'de başlayan çatışmalar sonrası Cebrail, Fuzuli, Zengilan ve Gubatlı bölgelerini işgalden kurtardı. dokuz Kasım'da yapılan anlaşma kapsamında ise Ağdam, Kelbecer ve Laçın Ermenistan tarafından boşaltılarak Azerbaycan'a teslim edildi.
Efendim bu arada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni bir nakliyat hattı oluşturulacağını söyledi. Aliyev, Ermenistan'ın Laçın'ı teslim etmesinin ardından ulusa seslendi. Bölgede uzun süreli barış istediklerine vurgu yaptı. Ermenistan'ın da dahil olduğu beşli işbirliği formatı önerisinde bulundu.
Azerbaycan, Dağlık Karabağ'daki topraklarını Ermenistan işgalinden kurtardı. Şimdi sırada bölgenin kalkındırılması var. Bu çerçevede Türkiye ile yeni bir nakliyat hattı oluşturulacak. Açıklama Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi.
Bizim üçün bax bu doqquzuncu Bənddə göstərilən deməli məsələlərin arasında birinci nömrəli məsələ Azərbaycanı Naxçıvan Muxtar Respublikası ilə birləşdirmək və eyni zamanda Azərbaycanla Türkiyə arasında yeni bir nəqliyyat dəhlizi yaratmaqdır. Bu layihə də baş versə, əminəm ki, baş verəcək, bu yeni bir bağlantı olacaq və burada beş ölkə bundan fayda götürə bilər.
Aliyev, Ermenistan'ın Laçın'ı teslim etmesinin ardından ulusa seslendi. Bölgede uzun süreli barış istediklerini vurguladı. Beşli işbirliği formatından söz etti, Ermenistan'a açık kapı bıraktı.
Azərbaycan Türkiyə ilə birləşir. Rusiya, Azərbaycan, Türkiyə, İran və Ermənistan əgər istəsə bu dəhlizə qoşula bilər və beləliklə bölgədə beş tərəfli yeni əməkdaşlıq platforması yaradıla bilər.
Aliyev'in gündeminde Fransa Senatosu'nun Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığının tanınmasına ilişkin kararı da vardı. Aliyev, Fransa'ya sert tepki gösterdi.
Nə işi var Fransa parlamentinin bizim məsələ ilə əlaqədar? Neçə ildir Fransa Minsk qrupunun həmsədridir? Daşı daş üstə qoyub, sizin belə onlardan xoşunuz gəlirsə, mən demişdim müharibə dövründə, verin Marsel şəhərini, onu adını dəyişdirin, onlara orada ikinci dövlət yaradı. Amma bizim işimizə heç kim qarışa bilməz.
Efendim şimdi bu önemli meseleyi, bu süreci Hazar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Telman Nusretoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz diyerek. Telman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Fatih Bey.
Teşekkürler. Haberlerde arka arkaya izledik. Hem süreci hem de e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in e, açıklamalarını. Artık Laçın'da da Azerbaycan bayrağı, Türk bayrağı dalgalanıyor. Şükürler olsun. E, Bundan sonra da o şekillenme süreci başlıyor. Türk ve Rus ortak e, gözlemciler eşit rol üstlenecek. Birinci denge unsuru bu. E, Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni bir nakliyat hattı oluşturulacak. Ekonomik ve e, jeopolitik olarak çok önemli. E, nasıl bir denge oluştu son tahlilde? Sonra da İlham Aliyev'in açıklamalarına bakalım.
Efendim şimdi baktığımız zaman Güney Kafkasya'da tamamen yeni bir jeopolitik durum şekilleniyor. Yani özellikle merkezinde Türkiye-Azerbaycan ittifakının olduğu ve bölgesel işbirliğine, kalkınmaya, ticaret yollarının, ondan sonra e, nakliyat yollarının açık olmasına yönelik büyük bir yani e, işbirliği ve e, stratejik ortaklıklar üretebilecek bir yeni dönem, yeni denklem ortaya çıkıyor. Bu yeni denklemin, yeni e, durumun mimarı elbette ki Azerbaycan ordusudur, Azerbaycan devletidir, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğidir. Yani bugün otuz seneye, yaklaşık otuz seneye e, otuz senelik bir işgal dönemi e, bitmiştir. Azerbaycan tarihi bağımsızlıktan bu yana en şanlı dönemini yaşamaktadır. Yani zaferle sonuçlanan, Karabağ'ın işgalden tamamen azat edilmesiyle sonuçlanan e, bir dönemin içerisindeyiz. Bu dönemin içerisinde Laçın'ın özellikle e, biliyoruz yani koridor olması itibariyle Ermenistan'la Dağlık Karabağ'ı birleştiren koridor olması itibariyle onun önemi çok büyüktü. Laçın da artık e, boşaltılarak Azerbaycan'a teslim edildi. Özellikle Şuşa'nın işgalden azat edilmesiyle Azerbaycan ordusunun özel kuvvetlerin yapmış olduğu çok muhteşem operasyonlarla Şuşa en stratejik noktadaydı. O işgalden azat edildikten sonra diğer bölgeleri Ermeni ordusu e, muhasarada e, kalmamak için, tamamen e, yani bozguna uğramamak için boşaltmak zorunda ve anlaşma gereği Azerbaycan'a teslim etmek zorunda kaldı. Şu anda Azerbaycan tarihi bir zafere imza attı. Yani artık Karabağ Savaşı Azerbaycan'ın zaferiyle sonlanmış oldu. Bundan sonra zaten Azerbaycan e, Güney Kafkasya'nın bir cazibe merkezi olmaya devam edecektir.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman o bölgenin tamamen kalkınması, e, Karabağ'ın yeniden inşa edilmesi, ben sizin de haberlerde e, göstermiş olduğunuz gibi özellikle bölgesel işbirliğinin Güney Kafkasya'da yeniden inşa edilmesi için Azerbaycan bir e, dizi stratejik projeleri masanın üzerine yatırdı. Onların başında elbette ki Türkiye ile Azerbaycan'ı, Orta Asya'yı, Türkistan'ı birleştiren, aynı zamanda Nahçıvan'la Azerbaycan'ın diğer bölgelerini birleştiren bu e, ticaret yolları, nakliyat yolları Rusya ile e, Rusya'nın da İran'ın da dahil olabileceği beşli bir format ki bu çok önemlidir. Yani özellikle Kafkasya bölgesinde kalıcı bir istikrarın temin edilmesi, Avrasya'da yeni bir Türk-Rus işbirliğinin inşa edilmesi açısından oldukça önem, önemlidir. Yani şu andaki jeopolitik denklemi, dünyadaki durumu, Rusya etrafındaki e, gelişen süreci de değerlendirirsek Rusya'nın özellikle bu coğrafyada Türkiye ile büyük bir işbirliğine çok büyük ihtiyacı var. Şimdi e, Azerbaycan'da sorulan soruların başında Hocalı, Hocavent ve Hankendi ne olacak? Şu anda Ermenilerin yaşamış olduğu Hankendi, Hankendi ile ilgili sık sık sorular soruluyor. Şunu bilmemiz gerekiyor. Eninde sonunda Azerbaycan'ın bayrağı Hankəndi'ndə dalgalanacak. Azerbaycan'ın egemenliği Hankəndi'ndə de e, kurulacaktır, tesis edilecektir. Ama mesele şudur. Askeri diplomatik akılda e, özellikle nereye kadar gelip nere, nerede durma, durmasını bilmek de önemlidir. Bugün Azerbaycan özellikle yani Laçın, Kəlbəcər'də Şuşa işgalden azad ettikten sonra e, Karabağ'da kuş bile uçuramaz e, yani mevkiye, güce, konuma e, yükselmiştir. Bundan sonraki aşama artık diplomatik yollarla, özellikle fotoğrafın bütününü ele alıp değerlendirdiğim zaman burada Güney Kafkasya ile ilgili projeler var.
Evet.
Ee, Ermenilerin tecrit durumundan çıkarak e, bu büyük projelerin içerisinde yer alabilmesi için nihayet bu e, tarihi süreç içerisinde bizim gördüğümüz bu çatışmacı kültürden, Türk düşmanlığından kurtularak e, Azerbaycan'la, Türkiye'yle normal komşuluk ve dostluk ilişkilerini e, tesis etmesi gerekiyor.
Sayın Hocam, e, çok güzel vurguladınız ki e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de doğrudan bu mesajları verdi ulusa sesleniş konuşmasında. Uzun süreli barış istiyoruz, Ermenistan'ın da dahil olduğu beşli işbirliği formatı kurabiliriz dedi. Ee, Ermenistan'a dahil etmesi çok akılcıydı, çok diplomatikti. Aliyev'in bu çıkışı bölgede barışın sağlanması için çok ama çok önemliydi. Az önce siz de ifade ettiniz. Türk topraklarının, Türk şehirlerinin yeniden kalkınması, inşası ve ihyası için bir istikrara ihtiyaç var. Artık bu zaferi diplomasiyle taçlandırma vakti geldi. Bunun farkındayız ama yine Aliyev'in mesajlarından gidersek bölge dışı aktörler yeni kurulan dengeyi bozmak için bir adım atarlar mı? Bunun sonuçları ne olur? E, son sorumuz da bu olsun ki Fransa parlamentosuna doğrudan bir eleştirisi vardı Aliyev'in.
Evet efendim, şimdi e, birinci Fransa'yı ele alıp değerlendirmek lazım. Fransa kendisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyesi olduğu halde, Güvenlik Konseyi'nin işgal altındaki topraklarımızla ilgili kararnameler orta, ortada olduğu halde Fransa tamamen bir Türk İslam düşmanlığından ve çifte standarttan yola çıkarak Azerbaycan'la ilgili yani yanlış bir e, siyaset politika üretmek e, istedi. Ama e, bölgedeki denklemleri görerek özellikle Rusya ve Türkiye'nin birlikte bu yeni durumu, Karabağ meselesine çözüm üretmek, Güney Kafkasya'daki sorunları çözmek için irade ortaya koyduğunu görerek Fransa'da artık kendi yani e, gücünü görerek, yani buraya müdahale ederek hiçbir şeyi çözemeyeceğini, özellikle Avrupa'nın, Amerika'nın ele alıp değerlendirdiği zaman tesir imkanları, e, bölgeye direkt tesir imkanları yoktur. Yani bu bölgeyi inşa edebilecek güç Türkiye ve Rusya'dır ve Türkiye ve Rusya'nın ittifak içerisinde e, burayı bir uzlaşma coğrafyasına çevirerek, işbirliği coğrafyasına çevirerek bütün halkların yararlanmasını sağlaması artık bir gerçeklik haline dönüşüyor. Türkiye, Rusya ve Azerbaycan ittifakı ülke, yani bu şeyin yeni işbirliği ve cazibenin nüvesini oluşturacak. Yani merkezinde yer alacak. Dolayısıyla yani baktığımız zaman eğer Batı gerçekten de barıştan, ondan sonra istikrardan yanaysa, ve özellikle Asya merkezli bir yeni dünya inşa olunurken Avrupa'nın da Asya ticaretine, bu İpek yolunun güvenliğine, güvenli bir ticarete ihtiyacı varken, bu yollar, koridorlar, dəhlizler açılırken, nakliyat yolları, yeni yollar inşa edilirken Avrupa neden e, çözülmüş bir sorunu, zaten bu çözüm artık çözülmüştür. Azerbaycan'ın zaferiyle Karabağ sorunu Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in de ifade ettiği gibi artık kalmamıştır. Karabağ sorunu çözülmüştür. Yıllardır, otuz senedir bu çözüm, e, bu sorunun çözümü için uğraşan Fransa ve Batı dünyası bu sorun çözülmüşken neden ve ne esaslarla, hangi esaslarla buraya müdahale etme teşebbüsünde bulunabilir? Yani bunlar abes, abesle iştigaldir. Hiçbir sonuç e, üretemez. Baktığımız zaman da direkt ne Güney Kafkasya'ya e, ilgili, yani baktığımız zaman ne asker, askeri gücü var, ekonomik e, baktığımız zaman öyle bir yaptırım güçleri de yok. Dolayısıyla burada e, burada esas meseleleri Türkiye-Rusya e, e, işbirliği uzlaşması halledecek. Ve strateji planda biz ele alıp değerlendirirsek bölgede Türkiye-Azerbaycan gücünün daha da derinleştirilmesi, e, bunun e, özellikle Kafkasya'da istikrarın temin edilmesi açısından oldukça önemlidir. Yani Rusya'nın da bir şekliyle dengelenmesi, bölgede Karabağ sorununun tamamen mutlak bir e, şekilde çözüm, çözüme kavuşması için. Yani mesela şimdi demin biz bahsettik Hankendi ve e, diğer orada Ermenilerin yaşaması. Biz Ermeniler tarih boyu Çarlık Rusyası'ndan Sovyetlere hep böyle hoşgörüyle yaklaştık.
Evet.
Onlar bizim içerimizde yaşadılar. Ama onlar işte kilisenin, Ermeni aydınlarının, Ermeni teşkilatlarının e, bu böyle e, çatışmacı kültürü körüklemesiyle Türklere, Azerbaycan'a karşı bir e, haksız bir, yani milli güçlerini de aşan iddialarda bulundular. Yani özellikle bizim topraklarımıza doğru genişleme siyaseti e, yaptılar ama acı bir e, gerçeklikle karşılaştılar. Yani Azerbaycan'ı yenebilecek Ermenistan'ın ne demografik, ne askeri, ne ekonomik gücü yok. Ve bu gerçekliklerle artık barışmak zorundalar. Bizimle, Türkiye ile barış içerisinde, komşuluk içerisinde yer alırlarsa bu tecrit siyasetinden e, kurtularak e, bu projelerin içerisinde ticaretten de pay alarak, bu işbirliğinden de pay alarak yer alabilirler ve Kafkasya gerçek anlamda bir işbirliği ve barış coğrafyası, coğrafyası haline gelebilir.
Evet. Peki efendim.
Yani bu Avrasya'da artık e, biz ticaret yollarını da göz önünde bulundurursak, işte İpek yolu, Çin'in artan etkisi, ticaret, bunların hepsini düşünürsek yeni bir e, Kafkasya, Güney Kafkasya gerçekliği inşa ediliyor ve bu da Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak iradesiyle inşa edilmektedir. Ben Fatih Bey bir meseleye de dikkat çekmek isterdim.
Hocam son cümle alalım.
Ee, bugün Evet, Azerbaycan'ın bu zaferinde Türkiye-Azerbaycan kardeşliği merkezdedir.
Vaktimiz daraldı.
Baktığımız zaman bu, bu zaferin arkasında özellikle Azerbaycan'a dış müdahalenin engellenmesi, özel kuvvetimiz, siha ve İHA'lar merkezi noktadadır. Yani siyasi iradeyle, siyasi zeka ile birlikte, diplomatik zeka ile birlikte bu e, amiller ön plandadır. Ve o, bu amillerin bu güç unsurlarını üreten de Türkiye-Azerbaycan kardeşliğidir. Bu Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğinin zaferidir. Tarihi bir zaferdir. Tarihi günlerden geçiyoruz ve inşallah geleceğimiz çok daha parlak, çok daha iyi olacaktır.
Ee, öyleyse şöyle bitirelim. Yaşasın Türkiye-Azerbaycan kardeşliği diyelim ki bu kardeşliğin, bu işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu son dönemde, son dönemeçte hep birlikte gördük. Bütün dünyada gördü. Ee, Sayın Doktor Telman Nusretoğlu hocamıza çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Ben